İyi günler. sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Kum Saati yayında. Bugün Mehmet Ali Çelebi skandalıyla Türkiye çalkalanıyor. Ergenekon terör örgütünün e, teğmeni olarak dikkati çeken ve istihbaratçı olduğunu iddia ederek darbe yapma konusunda kendisinde hak bulunduğunu ve geleceğin Genelkurmay Başkanı olduğunu iddia eden Doğu Perinçek'in sağ kolu ve veliahtı olarak gösterilen Ergenekon terör örgütünün e, katillerinden ve Erdoğan'ın destekçilerinden on beş Temmuz'un planlayıcılarından olan C H P milletvekili e, olup meclise girip sonra istifa edip Memleket Partisi'ne geçen, daha sonra oradan da istifa eden ve A K P'ye geçmek için e, hazırlıklarda bulunan Mehmet Ali Çelebi nasıl bir e, maskara soytarıdır? Nasıl bir rejim çirozudur? Nasıl bir onursuz namerttir? Bugün bu konuyu gündeme getireceğiz. E, demek ki Faruk Aslan'ın yazdıkları doğru. Yani e, kitaplarım ortada duruyor. E, Mehmet Ali Çelebi'nin Ergenekon terör örgütünün gözde prenslerinden olduğunu yazarı kaç sene oldu? yirmi seneye yakın oldu. Bu arkadaşın e, Özel Harp Komutanlığı'nda daha askeri okula girer girmez e, e, istihbaratçı olarak işe alınması, kurye olarak görevlendirilmesi ve yükseltilmesi e, ve Ergenekon terör örgütünün e, gözde prensi olarak pazarlanması tesadüf değil. Tesadüf yoktur. Şahan e, Akbakar, e, Recep İvedik beyefendi, e, ülkemizin siyaset anlayışının bu kadar çapsız, bu kadar liyakatsız, bu kadar şerefsiz, onursuz olduğunu ve e, daha düne kadar Erdoğan'a ve A K P'ye küfreden, Müslümanlara küfreden, İslam'a, Kur'an'a küfreden böyle dinsiz, ateist bir adamın e, A K P Erdoğan cenahlarına geçerek Cumhur İttifakı'na destek vermesinin ve C H P'den meclise girmesine rağmen Erdoğan'a destek vermesinin ne manaya geldiğini sordu. Bunu nasıl e, içinize sindiriyorsunuz? Sizde herhangi bir kemik var mı? Omurga var mı? Nasıl bir yılansınız? Nasıl bir soytarısınız? Nasıl bir maskarasınız?
Bu sorulara Mehmet Ali Çelebi yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diye cevap verdi. Evet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diye cevap verdi. Türkiye Cumhuriyeti'ni on beş Temmuz iki bin on altıda Erdoğan'la Doğu Perinçek'le beraber yıkan bu üst teğmen bozuntusu Ergenekon terör örgütünün teröristi yaşasın Türkiye Cumhuriyeti dedi. Şaka gibi. Dilimizde tüy bitti. Yıllardır anlatıyoruz kimin terörist olduğunu. Kirli ittifak sonrası Ergenekon ve Balyoz darbe davası sanıkları teker teker tahliye edildi. Erdoğan'ın emriyle on yedi yirmi beş Aralık soruşturmaların üzeri örtüldü. Hırsızları yakalayan polisler terörist ilan edilerek tutuklandı. Ve Teğmen Çelebi'ye Erdoğan A K P kucak açtı bugün. Doğu Perinçek geçtiğimiz yıllarda biz kendi programımıza sahip çıkıyoruz. Biz darbeciyiz. Biz Gladyo'yuz. Erdoğan bizim projemizi satın aldı. Saldıray Berk'in soykırım ve faşizm projesini, darbe projesini satın aldı. Ve biz onların yanına gitmedik. Onlar bizim yanımıza geldi demişti. Tamamen haklı. Doğu Perinçek darbeci olduğunu ve Erdoğan'la beraber darbe yaptığını, on beş Temmuz yaptığını defalarca itiraf etti. Ortak